Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve en sevdiğiniz içeriklerden biri olan yeni gelen Groza'yı fullleyeceğiz. Hem de büyük ihtimalle bunu beleşe getireceğim arkadaşlar. Nasıl beleşe getireceğim? Yanımda Kerim Yaman var kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Beleşe getireceğim derken kendine emin olma istersen.
Yani bir şöyle bir anlatalım sevgili arkadaşlara da. Görmüş olduğunuz gibi oyuna çok güzel bir sandık deseni geldi ve yükseltilebilir Groza var. Bunu büyük ihtimalle fullleyeceğiz. sekiz bin dört yüz U C'ye çok aldanmayın çünkü burada bir U C e, kapışması mı diyelim, bir V S olacak yayıncı kardeşimizle. Kerimciğim bir şöyle sistemi anlatalım. Böyle bir nasıl bir şey yapacağız? Sen çok güzel kurguladın burayı.
Anlatayım abi sana şöyle.
Hemen hemen şöyle bir girelim aynen.
Ee, yukarıda en üstte Groza'yı görüyorsun değil mi? Onu çıkartırsan beş puan alıyorsun.
Evet.
Materyali çıkartırsan dört puan. Materyal harici pembe kıyafetler var yukarıda, gördün mü? Pembe şeyler var.
Evet, evet, evet.
dört tane. Onlar üç puan değerinde. Sarı bir set var gördün. Onlar da bir puan değerinde. Bu setler haricinde çıkan her şey puansız. Yani herhangi bir şekilde puan kazanamıyorsun.
Aynen. Hatta şuradaki Lucky'ye de tıkladığımız zaman yine buradan Groz'u çıkarttığımız zaman beş puan, materyal dört puan, boya puan yok. Arkadaşlar sayacağız, çok heyecanlı bir şey olacak ve ben bu Groza'yı bedavaya getireceğim. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Hatta şöyle bir şey de var. Yani Kerimciğim bu konuda çok iddialıyım. Şansıma da güveniyorum kardeşim. Yani o Groza şu an yayıncı tarafından beleşe geldi arkadaşlar. Daha sık böyle içerikler görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu arada sağ üst kartı Kerim Yaman kanalını da koydum. Onun gözünden de efsane bir şekilde bakabilirsiniz. Hadi bakayım şöyle bir olaylara yavaştan girişelim o zaman. Evet kardeşim, o zaman önden başlamak ister misin yoksa direkt ben mi başlayayım ya?
Yok, büyükler önden abi. Sen direkt istersen üç tane onlu çevir. Biz de puanları toplayalım. Ondan sonra üç tane ben falan derken bakalım nasıl bir puanlama olacak.
Hadi bakayım. Yalnız kendim şansıma güveniyorum.
Hadi bakayım.
O yüzden kafadan yani moral bozukluğu olmasın sende. Direkt olaya başlıyoruz arkadaşlar. İlk onlumuzu şöyle çeviriyorum. Hazır mısın Kerimciğim?
Hazırım abi, sıkıntı yok. Hadi bakayım. Çevir gelsin.
Şöyle Groza'ya da bir tek atalım arkadaşlar. Geldi mi şu an? Hadi bakayım Çağdaş.
Bir dakika.
Bir dakika. Direkt seti kafadan aldık.
Oyda.
Direkt seti kafadan aldık.
dört puan geldi. dört puan geldi.
Şöyle bakalım. Ama, ama sadece ama bak bir şey söyleyeyim.
Evet, sadece dört puan ilk çevirmede.
Geç yaptım ya, ondan oldu. Neyse burayı burayı şey yapalım.
Bence de ondan oldu. Bence bir geçi kaldır. Aynen. Bir kaldır.
dört puanımız mı var şu an?
Evet, boya puansız. Şu anda dört puanım var. Bakalım.
İzle kardeşim.
İkinci çeviriyorsun.
Şu an on iki puana çıkmış olabilirim arkadaşlar. İkinci çevirişim bu. Ama öyle döner mi ya? Geldi mi? Oo.
Ayda dokuz puan oldu.
<laughs> Hadi bakayım.
İkinci çevirişten dokuz puan.
Oğlum.
Sıkıntı yok. Yani ben bunu tek çevirmede yapacağıma inanıyorum.
Nasıl ya? Set, setler üç, materyal dört değil miydi kardeşim? yedi puanım var ya, bak bu kadar da dürüst yarışıyorum şu an. <laughs>
Aa bir dakika, doğru.
Ya arkadaşlar yani matematiğimiz çok güzeldir.
Çaktırma çaktırma. <laughs> Aynen.
Neyse, like'ları çok güzel görebiliyoruz ama şu video like atmayı unutmayın.
Aynen, biz like'lar atanları sayabiliyoruz biz. <laughs>
Hazır mısın? Bu arada materyal hoşuma gitti. Şu an Groza'yı.
Bir dakika, kıyafete üç mü demiştik biz? Materyal dört, yedi puan oldu, evet.
Evet, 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 evet. yedi puan oldu.
Okey.
Gayet de fair play içerisinde geçiyor. Beni bir tutma, şu an Groza'nın gelmesi lazım ya.
yedi oldu derken.
Ama olur mu ya? Buna niye dönüyorsun ya? Evet, yedi oldu.
Abi sen şanslıyım falan demiştin sanki bir tık ama.
Kardeşim senin nazarına değdi artık herhalde. En son iki yüz bin U C ile bir şey atmıştım.
Yani abi.
O da bayağı bir nazar değdi arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum.
<laughs>
Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Kerimcim hemen şöyle senin gözünden bakalım.
Hemen ben de üç tane çeviriyorum. Umarım geç açılmış değildir yani tikli değildir bende de. Çünkü tikliyse ben şansıma güvenmiyorum. O şansla başlamak istemiyorum.
Hadi.
Ee, hemen şöyle çeviriyorum. İlk onlumu açıyorum. Sen yedi puan almıştın. Ben sadece ilk çevirmeden bir puan aldım.
<laughs>
Ama geç açıkmış ya. Ben ondan zaten demiştim.
Evet, evet.
Hemen bir onu daha patlatıyorum. Abi hazır mısın?
Hazırım. Şu an geldi mi? Chat.
Hem, hem materyal hem groza verecek, izle. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Bir puanım var ama bir puanı aldanma. Ben küçük başlayıp yükseleceğim.
Şu an evet.
Hadi bakayım.
Evet. Hazırlanıyor.
Evet. dört oldum.
Oo. Güzel.
dört güzel. Güzel.
Maskeyi çıkarttım bu arada.
Güzel. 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 Maskeyi çıkarttık. Şimdi de bir Groza'yı da aldık mı? Ee, dokuz puan mı oluyorum? Aynen.
Yani şu an dört oldun galiba, aynen.
Tamam. Toplama sende abi.
Tekniğini iyi ama biraz geliştirmen lazım kardeşim.
O zaman geliştirelim abi.
Hissediyorum geliyor gibi.
Bence de geliyor gibi.
<laughs>
Ee,
Güzel. Kardeşim ben yediydim galiba.
dört puanım. Sen kaçtın?
Değil mi? Evet.
yediye dört. Şimdi sıra sende o zaman abi. Devam ki.
Hadi bakayım. Evet, şu an yedi dört üstünlüğümüz var arkadaşlar. O yüzden e, az önce böyle bir kamera olayına bir karışıklık oldu ama facecam'li bir şekilde hızlı bir şekilde açmaya devam ediyorum. Hazır mısın Kerim'cim?
Hazırım abi.
Bir üçlü daha açıyoruz değil mi?
Ben, ya yenilmek istemiyorum lütfen. Yani
yedi dört üstünlüğümüz var değil mi? Bir üçlü daha açıyoruz.
yedi dört evet üstünlüğüm var ama abi çıkartma abi be. Yani, yani benim bildiğim büyükler ısmarlar.
Rahat ol. Geldi Groza'ya arkadaşlar şu an.
Sen benden şimdi Groza'yı niye alıyorsun ki?
Kardeşim böyle dersen gelmez ama ya. Bak kuruttun bizi, bitirdin yemin ediyorum, bir materyal daha geldi.
Allah kahretsin.
Hadi oğlum bir Groza şuradan bir döndür gel. Hadi bakayım.
Oha!
<laughs> Bu arada dokuz puan aldım.
dokuz artı yedi on altı oldu.
Kerim'cim e, hala devam etmek istiyor musun challenge'a yani? Ben sana demiştim.
Edeceğim abi, ben şansıma güveniyorum.
Az önceki işin girişiydi yani arkadaşlar yani. Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir onlu daha açıyorum o zaman.
Ben şansıma güveniyorum.
on altı puanım var. Vallahi güzel. Bu Groza beleşe gelecek ya. Bu Groza beleşe gelecek arkadaşlar. Geldi mi?
on yedi puan.
Oy.
bir puan bence fazla sevindi.
Olsun olsun. E, daha demin sana çıkanları gördük <laughs> kardeşim yani bir tane çıkıyor.
Yani orası da öyle, yapma. Yapma.
Hazır mısın?
Yarama basma.
Kerim Yaman senin için geliyor.
Hazırım.
Arkadaşlar bir Groza daha yakaladık mı? Şu an heyecanlandım.
Bence geldi gibi ya.
Bak ilk defa böyle bir challenge'a giriyorum. Daha önce yapanlar da vardı. Çok güzel hakikaten çekmesi bayağı keyifliymiş. Ama yani bu yapanlar da şimdi videoyu açtı bizden gördü dedim mi dediler. Göz mü değdi ne oldu anlamadım.
<laughs> Bir, bir, bir kem göz değdi gibi.
Böyle bir şey var mı, sıfır çektik ya.
Kem göz geldi gibi. on altı mıydı puanı şu an?
Neyse buradan buradan Barışçı'ya selamlar. on yedi miydi puanım?
<laughs>
Sanki on yedi idi. Bir tane de şey yakaladım, on yedi puan oldu evet.
on yedi. O zaman
Ama var ya Groza ile Metal ile aynı anda yakalamam çok efsane oldu. O zaman şöyle yapacağız. Arkadaşlar hemen Kerim'in ekranına bir geçiyorum.
Tamamdır. Şimdi izle. Groza ile materyal mi dedin? İzle abi, şimdi çıkartıyorum.
Evet.
Ee, şöyle başlıyorum istersen. Başladım.
Gelmedi gelmedi.
Ben dört puandaydım değil mi?
Evet.
Bakalım.
on yedi nereye, dört nereye? Ama gerçi üç kere çevirecek. Gelmez. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Çok güzel. sekiz oldum. Çok güzel.
sekiz oldu. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir de Groza'yı ver.
Ay o bana özel kardeşim yani.
Hadi be.
O bana özel ya.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tekniğini biraz geliştirmen lazım.
Şimdi gelecek. üç, iki, bir geç diyorum bir de.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Senin için gelsin o zaman.
Geldi mi?
Çok güzel bir puan daha.
Oo.
dokuz olduk. Hadi. Yapma.
<laughs> Yüreğime inecek.
Bana böyle puanlarla gelme.
Be- beleş groza lazım bana bir dakika.
Abi bak izle şimdi. Mükemmel taktiğimi tekrar burada yapıyorum. Bak şimdi yukarıya drop attı ya. Drop yere değdiğinde geç diyeceğim. Geç dedim.
Ya bırak bu işleri şimdi.
İzle. Groza geldi. He.
Evet. Kerimcim tekniğini iyi ama biraz geliştirmen lazım.
Anladım abi.
Arkadaşlar şimdi şöyle hızlı bir şekilde tekrardan e, hatta Groza elimizde bak şöyle bir hani Groza'mız var artık biliyorsunuz.
Üzüldüm.
Bu arada Lucky'yi en son mu açalım?
En azından bir Groza'yı çıkartaydım ben.
Bak aslında en son açalım çok güzel olur.
Lucky'ye son açarız bence.
Hazır mısın? Bir üçlü daha açıyorum.
Aynen. Hazırım.
İki materyal bir Groza diyorum. Hadi bakayım. İzle.
Ben zaten Lucky'ye güveniyorum ya. Buralardan bir şey almayacağım galiba.
<laughs> Şu an bak beni böyle güldür. Geldi mi?
üç.
Oo.
yirmi puan oldu. Ben de hala dokuz.
yirmi puan oldu. Geldi mi? Hadi bakayım.
yirmi üç. Abi ne bu ya?
Kardeşim Apollo istediğini alır mı? Alır. Kaç eder?
Ay yirmi bir oldu. Bir, bir,
Ne yirmi bire yirmi üçtüm yirmi dört oldum ya. Kerimciğim sen de bize yani bak burada zaten yedi puanımız var.
bir dakika ya, nasıl yirmi üç yirmi dört oldu?
Kardeşim on yedi idim. Bak hemen çirkefliğe <laughs> başladı ya.
Evet.
üç, altı, yedi.
Evet.
Kaç yapar?
yirmi, yirmi bir.
yirmi dört yapar, nasıl yirmi bir ya?
Çaktırma, çaktırma abi.
Olur mu ya?
Çaktırmasana ya.
Bir dakika kardeşim.
Abi
Bu ilk çevirişimizdi. Hemen ikinci çeviriyoruz. Şimdi bu da şey yapar. Bak şu an Groza geldi. Şu an hissediyorum chat. Chat ne ya arkadaşlar, canlı yayınları Facebook'ta yapıyoruz. Bu arada alışkanlık. <laughs> Beni YouTube'da video atmayken <laughs> görürseniz yayınlara beklerim. Hadi yirmi beş yirmi beş tamam.
yirmi beş oldu.
Buradan bir otuz yapalım. Kerim Yaman direkt diskalifiye olsun arkadaşlar bence. Geldi otuz. Şu an hissediyorum.
Bence otuz birde, otuz birde kalacak.
Bak net. Direkt Groza. Ya o da olabilir, sıkıntı yok. Geldi mi? Kaç oldu?
yirmi altı.
Evet. Son yirmi altı tamam.
yirmi altı.
Sen kaçtın? yediydin.
Ben hala dokuzum abi.
dokuz oldun. yediydin, dokuz oldum. Şöyle bir Kerim'in ekranına geçelim arkadaşlar. Çok keyifliymiş ya. Böyle video sandık açılımı hoşunuza gittiyse yapıştırın like'ları bence. Gayet iyi.
Aynen o arkadaşlar. Like'ları yapıştırın ki biz de bir kere.
Ben çünkü bütün şeyleri beleşe <laughs> getirebilirim arkadaşlar.
<laughs> Ben yani like atsınlar ki bir daha yapalım, ben alayım bu sefer de yani. Ben şu an kaybetmiş gibi hissediyorum ama neyse.
Yani, yani. Neyse.
Erken sevinme bence Apollo abi. Yani izle.
Yani bir görelim kardeşim.
Geldim mi ekrana? Açıyorum.
Geldim şu an kardeşim. Gönder gelsin.
Açtım, geldi o zaman. İzle.
Gönder gönder gelsin.
dokuzdum. dokuzdum. Dönüşüm efsane olacak.
Mümkün değil ya. Ben kaçtım? yirmi yedi. Evet. yirmi altı.
yirmi yedi. yirmi altı, yirmi altı.
yirmi altı. yirmi altı. dokuz.
Abi Groza falan ver bari.
dokuz bu işte yokuz mu diyor. Dönme daha. Al bakayım.
Abi yani bir Groza falan ver bari.
<laughs> Kardeşim yani.
Yani ne oluyor ben anlamadım.
Lütfen lütfen lütfen. Bak şu an çok güzel gidiyoruz.
Yani bir Groza'yı ver bari. dokuzda kaldım.
Abi lütfen Groza'yı ver ya. Materyal ver. Çok güzel abi. on üç.
Oo on üç.
on üç, on üç çok güzel.
Bak şu an tehlike var.
Şuradan bak şimdi. İstediğim şu an şöyle bir Groza ile meta-, materyali yan yana verirse dokuz, on üç. Yaklaşırız.
Sen bir çıkart da hesabını yaparız.
Yaklaşırız.
Son üçlüyü çeviriyor bu arada.
Aynen. Son üçlüyü çeviriyorum bu arada. Geldi, geldi, geldi.
Gelmez gelmez. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Materyal ve Groza gelmesi lazım ki.
Böyle bir şey yok ya. Hayır ya. Gelmemesi lazım.
Var, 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 var. Var. Çok güzel. üç puan buradan geldi.
on altı.
Evet. Çok güzel.
Daha bir şey yok bir şey yok. Tamam mı oğlum? Bir tane bir şey verdi oyun ya.
on altı. Olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geriden geliriz. Sıkıntı yok.
Tamam. Hazır mısın?
Devam ki.
Şu an kazanın ekranı...
Hazırım abi.
Aslında bu challenge'ı bitirsek mi ya kardeşim? yirmi beşte bitmiyor muydu yani? Kazan.
Sıkıntı yok. Erken sevinme bence.
Grozan da çıktı ama hani sende şey olmadı yani. Neyse.
Benim Groza'm çıkmadı daha. Niye bitirelim ki?
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Groza alamadım. Hazırım.
Groza nedir? Nasıl çıkartılır? Bir kez daha açıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Bak üçüncü de geliyor hissediyorum. Sence sen de hissettin şu an.
yirmi altı mıydın sen?
Evet ben yirmi altıyım, sen on üçsün. Tam iki katınım galiba.
Tamam.
Evet. Şurada. Böyle bir şey olabilir mi ya? Baba Allah bizi kem gözlerden korusun arkadaşlar, amin ya. Yemin ederim Kerim ekranıma bakıyorsun bizi bitirdin ya.
Lan var ya böyle çıkmasın diye bakıyorum.
Geldi geldi.
Oh. Oh.
Bak ya.
Oh.
Sıfır çektik lan, hiçbir şey çıkmadı oğlum.
Ortada, orta, ortada kuyu var, yandan geç.
Şu ana yakaladım ya. Üçüncüde de boş çıkma.
Hiçbir şey çıkmadı.
Lan oğlum nasıl çıkmıyorsun ya?
Oo, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Bu tur boşa gitti bildiğin. Oğlum ne ağız var ne şey var sende de.
Ne oldu? Şimdi bir dakika gel ekrana. Groza nedir, nasıl çıkar?
Ama şu an gelmek <laughs> istemiyorum kardeşim.
Bu arada ben on üç değildim, on yedi, on dördüm bu arada, yanlış olmasın. <clears throat> Neyse. Orada bir matematik hatası oldu. Beni hemen bir düşürmeye çalışmalar. Ben anladım zaten. on dört puandım.
on dört mü? on üçtün oğlum, nasıl on dörtün ya?
on üç değil, on dörttüm, on dört.
Hadi bak.
Matematiksel olarak bir hatalar var orada.
Neyse en son vara gideriz bir puandan şey olursa.
Bak şimdi. Bak şimdi Groza vereceksin.
Bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Vermez.
Nerede?
Vermez ya.
Ver.
Verme lan. <laughs> Oo bak gerisini ona geçti şu an.
on dört. Abi Groza materyal vermesi lazım. Bu farkı bizim kapatmamız lazım.
Arkadaşlar.
Boş geçti.
Öyle bir şey yok. Hayır ya bak mis. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Geldi mi?
Dön babam dön dön. Ha hızlıdan. Oo.
Abi ne bu ya?
E Kerimciğim yani. Kardeşinin şeyine sevinmezsen aynı senin başına gelir ya abinin, insan böyle bir şey var mı?
Abi. Abi ben sana sevinirim. Bak sen Groza aldın. Benim Allah aşkına.
Tamam inşallah şu an Groza'yı aldın kardeşim ya. Hadi bak.
Groza'm yok. Bir Groza alayım bari. Bir Groza alayım.
<laughs> Tamam onu ben sana. <laughs> Bir dakika ya.
Bir Groza alayım. Senin Groza hem beleşe geliyor.
Şu an.
Yani benim Groza'mı aldılar da sana verdi.
<laughs>
Ben anlamadım ki.
Gelmedi gelmedi. Geç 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 geç. Devam et babacığım.
Geldi.
Devam et devam et devam et. <laughs> Oo, ne yapıyordun az önce? Arkadaşlar gülme komşuna gelir başına demişler.
Abi.
Hadi bakayım. Ekranıma gelmek ister misin?
Bu ne ya?
Ekranıma gelmek ister misin?
Geldim.
Son üç çevirişimiz bu arada değil mi?
Yani geldim.
Ondan sonra Lucky'ye şey yapacağız. Tamam.
Aynen abi. Son üç çevirişimiz.
Arkadaşlar farkı koruyarak gidersek benim için çok güzel olacak. Yalnız işte şu Lucky olayı daha biraz sıkıntı. Puan farkı kapanabilir.
Bakalım oradan üç tane Groza alırsam direkt on beş puan vardı biliyorsun değil mi?
Yani şöyle bir hatta ben kıyafetten bir totem falan yapayım. Ee, buradan.
yirmi altı dedim sen. on dörde yirmi altı.
Evet. on üç yani orası biraz şaibeli oldu. on üç mü on dört mü?
on dört, on dört en sonda vara gideriz istersen.
Arkadaşlar şu an tüm Groza sevenleri açıyorum. Hadi bakayım. Verdi o Groza'yı, verdi verdi.
Yok yok yok.
Geldi şu an.
Bana ver. Bana versin. Ben...
Geldi şu an. Enerji bile yüklenmiş yukarıdan. Hadi oğlum bir şöyle güzel bir dön ama konuştum.
Oo, beleşe dön. Beleşe dön. Çok güzel abi.
Ama böyle bir şey yok ya. Bir tane geç yapıyorum.
Çok güzel.
Ya da yapmayayım şimdi, sen şaibe var dersin.
Ben kabul etmezdim zaten öyle bir şey olsaydı.
Yani büyük ihtimalle çıksaydı kabul etmeyecekti. O riski almadım şu an.
Net kabul etmeyecektim. Bu hazırda bekliyordum.
Ya.
Oo. Oo, dön beleşe kardeşim. Dön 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 dön.
Oğlum ne oldu ona ya?
Oo.
<laughs> Yemin ederim.
Allah'ım sana şükürler olsun, geliyorum.
Bu, <laughs> bu işten pubg karlı çıktı. Hazır mısın Kerim Yaman?
Geliyorum. <laughs> Hazırım abi.
Hadi bunu da çek. Geldi mi şu an?
Geldi bak geldi. Bak şu an geldi geldi.
Oğlum bir tane bir şey ver lan. Hadi bakayım.
Ay üç puan sonra.
yirmi dokuz. yirmi dokuz ve şurada Groza var bak.
yirmi dokuz.
Hazır mısın?
Yok boş.
Bence var.
Ortada kuyu var, yandan geç.
Hissettim. Ama ya.
Boş.
<laughs> yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Ben on dört. Ee, istersen on üç değil abi.
Oğlum on üç ya, on üç. Evet.
Ee, istersen çarkları da açar mısın yoksa ben açayım ondan sonra mı açalım?
Oo bu arada bak bence e, sen aç ondan sonra açalım. İşin final kısmına geçin. üç yüz tam üç kere de çevireceğiz. Fark kapanabilir bu arada.
Tam üç kere. Aynen aynen. Fark kapanabilir. Ben o zaman açıyorum abi.
<laughs> Yani sana hala Groza çıkmadı. Bir dakika dur.
Bana hala Groza çıkmadı. Açıyorum abi üç kere o zaman.
Aynen gönder gelsin.
Hadi gönder gelsin. Abi bari bir Groza versin ya.
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Hadi bir Groza ver bari lütfen. Bir Groza alabilir miyim serisinden?
Hayır, hayır.
on üçtüm abi, on üçtüm.
Oğlum o var ya Groza diye korktum.
on, on beş oldu. Bu ne ya?
Nasıl on beş ya? Oğlum.
on dörttüm, on dört, on beş oldu.
<laughs> Ya bırak.
Vallahi bana gideceğiz bak. Vallahi bak izleyin on beş.
Abi vara gidelim.
Abi şuradan iki tane Groza ver, yirmi beş olayım. Lucky'lerle kapatayım lütfen.
İki tane Groza. <laughs> Evet. Çok güzel.
Bir tane ya bir tane ver ya, iki tane de verme.
Sen bir tane çıkart da kardeşim. Şu an böyle dedim ya, geldi bak.
Bir tane ver.
Oğlum hepsi dönüyor, gelme lan.
Hadi. İşte bu kadar be. yirmi. Bir tane daha mı?
on dokuz.
Ay yirmi bu arada. Eh, neyse. Devam abi, bir tane daha Groza alıyorum ve yirmi beş puan yapıyoruz. Hadi bakayım.
Çok kafa kafaya olur bak.
Lucky'lerle biz kazanacağız. Lucky'lerle alacağız abi. Ben inanıyorum. Geldi mi?
Arkadaşlar şu an heyecan dorukta. Son çevirişi.
yirmi.
Hayır. Oh.
yirmi. yirmide kaldım ya lan.
Ama on dokuzda yirmi dedi. Şimdi aramızda dokuz puan mı fark var? yirmiye yirmi dokuz diyorsun sen.
Aynen. dokuz.
üç kere çevireceğiz.
yirmi. yirmiye yirmi dokuz.
Materyalde şimdi boyada şey yok bu arada arkadaşlar. Ee, boyada puanlamamız yok biliyorsunuz. Materyalde dört puan, Groza'da beş puan. Fark direkt kapanabilir yalnız da.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Senin iki kere boya açman lazım Kerim. Başka türlü bu fark kapanmaz.
İki kere boya mı açmam lazım?
Evet ne de olsa Groza'nı <laughs> çıkarttın kardeşim yani.
Senin iki kere boya açman lazım. Abi üç kere boya açarsan var ya.
Hayır. <laughs> üç kere açarsam zaten yazıklar olsun.
Bir yer, bir yerlerimle gülerim. Bir yerlerimle gülerim. Vallahi bir yerlerimle gülerim.
Arkadaşlar o zaman ilk Lucky'yi şöyle açıyorum. Haydi bakayım, geldi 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 Groza geldi.
Abi lütfen boya. Lütfen boya. İşte bu kadar.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu an materyal geldi hissediyorum.
Benim Groza beleşe gelecek.
Şu an açıyorum.
Ay beş puan. Kaç oldu?
Kaç yaptı? otuz dört.
otuz dört oldu.
otuz dört yaptı.
Aynen.
Kerimcim otuz dört. Arada bak üç tane Groza çıkartman lazım şu an senin peş peşe.
Aynen. Sen bunu boya çıkart, ben üç tane Groza çıkartacağım.
Peki ben bence şey yapalım mı? Sonuncuyu bekleteyim mi senin için? Sondaki mi? Yani açarsam şey kalmayacak çünkü. Hemen sen üç, hızlıdan üç tane açman yok mu?
Açayım mı? Heyecanım var.
Bence de bak heyecanı arttıralım chat.
Açıyorum.
Bir dakika şu an sendeyiz.
O zaman açıyorum. Açıyorum. üç tane Groza.
Boya geldi. Boya geldi boya.
Yapma bunu.
Grozan beleşe geldi <laughs> arkadaşlar.
Ben kaybettim şu an değil mi?
Evet şu an keyfini sür kardeşim.
yirmi. Sen kaçsın? otuz dörtsün aynen.
Bitti artık yani.
Bu ne abi?
Bu Groza'ya bir şey söyle, on puan veriyorum.
Bu da boya. Oy!
Verdim on puan.
otuzum.
<laughs> Tamam on puan verdim yani.
Ama sen otuz dörtsün ki.
<laughs> Direkt.
<laughs>
O zaman ben sana şöyle yapayım.
Şimdi sen...
En sonunda kardeşim Groza beleşe geldi arkadaşlar biliyorsunuz. Yani yayıncı bana Groza ısmarladı. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Bu Groza'yı kardeşim senin için açıyorum. Bak görüyor musun? Olsun. Groza çıksa da zaten materyal alacaktık.
Bak.
Şu an çok güzel oldu. Evet.
Üzüldüm bir tık ya.
Kardeşim e, kesene bereket, e, şey yaparsın.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Bana bir e, İnşallah yani attığımız headshot gider, göz koymazsın <laughs> yani.
Güle güle günlerde kullan.
Sen bir Groza çıkartmak için <laughs> on altı bin ücreye tek bir Groza çıkartmış gibi bir şey oldu.
Yok. <chuckles> Ben bir... Ya ben yarışı bıraktım. Yarışı bıraktım. Kendime Groza çıkartmaya çalışıyorum yani. Sen düşün. Kıyafeti de giy abi. Görelim kıyafeti de.
Aslında evet, sana kıyafet çıkmış mıydı bir tanesi?
Bana çıkmadı. Senden göreyim diye şey yaptım.
<laughs> Al abi. Bunun başka nesini çıkarttık? Çantası falan yoktu herhalde. Yok.
Aynen.
Tamam, kıyafetimiz bu şekilde arkadaşlar. Ö-
Maskesini falan çıkarttın mı? Maskesi falan vardı. Envantere
Maskesi de var. Maskesini de gösterelim. Bak Kerimciğim ya beleş olduğu için ben şimdi ne çıkarttığımı hatırlamıyorum arkadaşlar.
Yani dillendire dillendire anlatıyorsun zaten belli.
Yani yanlış olmasın.
Beleşi ya.
Hatta yani sandığa falan bir daha giriyorum yani arkadaşlar.
Anladım.
Şu an çok güzel oldu. Maskesine bakalım. Evet şöyle bir şey mi geldi acaba?
Aynen. Yüzü de var abi. Yüzü de var.
Yüzü de var.
Hepsini çıkartmışsın bir de ya. Full set.
Bir şey söyleyeyim mi? Kuzgun çantama da çok güzel uydu ha. Güzel bir set.
He.
Silahımızı da şuradan seçelim hatta arkadaşlar. Otomatik.
Bende de kuzgun çantası vardı ama kıyafet yok işte.
Vay be, yükseltilebilir Groza'mız hayırlı olsun. Şimdi bu Groza'yı fullleyeceğiz. Neden? Çünkü yani aslında ben bayağı materyal de çıkarttım ha. Beleşten yani kardeşim çok teşekkür ederim. Yani yayıncı bana Groza ısmarladı arkadaşlar.
Önemli değil abi. Güle güle kullan.
Yayıncı bana Groza fullledi arkadaşlar ya, hatta ısmarlamadı da değil. Evet.
<chuckles> Güle güle kullan abi.
Şimdi laboratuvara girelim. Sağ ol kardeşim. Kesene bereket bu arada.
Ne?
Oh.
Bir dakika.
Ne?
yirmi yedi tane materyal mi var?
Kardeşim şu an orası benim şeyde gözükmüyor. Sen niye karıştırıyorsun ya? Bak orayı kamera koymuşum <laughs> facecam'e. Chat şu an bombalayacak beni.
Yazıklar olsun.
Arkadaşlar bu arada en yakın zamanda A K M'de fullüyoruz. Yani onu büyük ihtimalle canlı yayında falan yaparım.
Uuu.
Haberiniz olsun. Şimdi öncelikle bir şöyle seviye atlayalım. Beleş materyal, beleş grozamız.
Çok güzel öldürme efektini aldık. Şu şekilde teker teker videonun başında anlatmadık.
İnşallah boya yetmez de fullleyemezsin.
Ne yetmez?
Boya.
<laughs> Olur mu ya? Şöyle bir gelişmiş sureti de yapalım. Ee, Kerimcim nasıl hissediyorsun? Vallahi bak şu an çok güzel ölüm duyurusu da oldu. Oh.
Giden hocalar gözümün önünden geçiyor.
Beleş mal çok tatlıdır arkadaşlar. Nerede beleş? Oraya yerleş. Biz biraz hem yerleştik hem yerleştik. Neyse oralara çok girmeyeyim. Evet güzel oldu challenge'ımız. Nihai sureti de bu şekilde oldu. Kerimcim öncelikle bu fikir Kerim Yaman'a ait arkadaşlar.
Hayır.
Sağ üst kartta onun kanalına da ulaşabilirsiniz. Yorum kısmına sabitleyeceğim ve açıklama kısmından da rahat bulmanız açısından YouTube kanalının linkine ulaşabilirsiniz. Kerim'le birlikte çok güzel videolarımız kaldığı yerden devam edecek. Artık böyle sandık açılımlarını birlikte yapabiliriz. Ben çok mutlu oldum. Bilseydim o iki yüz binlik challenge'ı da seni davet ederdim ama neyse önümüzdeki sandıklara bakacağız. Bu tip içerikleri görmek istiyorsanız da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi Groza baksana yeni set çok güzel durdu. Kardeşim kesene bereket.
Kesinlikle. Efendim abi. Eyvallah abi.
Kesene bereket.
Güle güle günlerde kullan. İnşallah Groza'yla bol headshotlar, bol rushlar abi.
Yani inşallah yani eğer atamazsak da sebebini biliyorsunuz <laughs> arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Yani bir kırılan kalp var arkada abi.
İzlediğiniz için evet bir daha yapalım.
Kırılan kalp var. Yani.
Olur mu ya kardeşim yani önümüzdeki şeylere bakarsın. Yani ben aslında U C'den de baya güzel yani. Neyse tamam bu konulara çok fazla girmeyelim. Arkadaşımızın şeyine de acısına da saygı duyalım. Bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Video atmadığım günlerde genelde Facebook sayfamda yayında oluyorum. Hepinizi yayınlara da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.